Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sonic Delisi ve bugün sizlerle birlikte daha önce yemediğim abur cuburları, yani üç yıldır yemediğim yeni çıkan abur cuburları test edeceğiz. Birazcık çok mu oldu? Şimdi arkada poşet var. O poşette. Ve hala üstümü değiştiremedim. Neyse. Hop, fruits, fruits, fruits. Bu çilekli cipsmiş. Bakalım nasıl bir şey. Fruits. <laughs> Anlayamadım ismini. Çok kötü kokuyor. Çok çok tatlı kokuyor. Nasıl? Çok küçüktü. Tadını anlayamadım. Galiba böyle yemem gerek. Bakın göstereyim bir tane size. O kadar küçük ki bak. Bebek bile bunu yiyebilir. Anlamıyor. Yani anlam veremiyordum. Hah. Şöyle dikeyim. Yani. Eh. Eh. Yenir. Ama çok da değil. Neyse. O sırada video dışı kayıtlar. Mükemmel. Evet, bunu bir kenara bıraktım. Kenara dediğim de şurası. Ve şurada da abone ol. Burada ab burada abone ol. Ha, burada like. İşte televizyondan izliyorsanız da kanalıma gelin. Orada ta sitesi. Maymun Baba bir otuz bir. Ve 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 Hams Chicken Boy Y T var. Onlara abone olun. Bir de otuz abone yaparsanız beni olurum. Ve bir sürpriz var. Onu da bir videomda söyledim. Hem de uzun video. İyi iyi iyi. Şimdi de denediğim bu ikili yumurta topları. Videonun konusu ne anlamı, ne videonun başlığına ne koyacağım şu anda hiç bilmiyorum. Yani hem denemediğim şeyi denedim, bir de şimdi de bunları yap deneyeceğim. Ama bunları denemiştim önceden. Ne koymalıyım?
Benim tabak getirmem lazım. üç, iki, bir. Tabak buraya ışınlan. Ya ay. Lan yanlış işledi. O zaman tabağı alayım ve ışınlanma makinesi de beni ışınlasın. Ama ilk tabağı alalım. Aldık tabağımızı. Işınlanma makinesi. Beni beni tabakla birlikte işte nereye sen biliyorsun. üç, iki, bir. How geldim. Oha, fruit düştü. Gelir, gelince. Hmm, yam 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 yam. Bu arada burada tabak var. Merhaba. Tabağa merhaba diyeyim. O sırada yorumlar. Bye bye. Neyse. Bu çöpleri şuraya. Bunu da. Bunu da. Abone olun. Yoksa dönüşürüm ve sizin evinize baskın yaparım. Ne? Şimdi evet, çoklatlı yumurtamız burada. Şimdi bunu normal bir yumurtaymış gibi kıracağız. Ne? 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 Oha lan, kırılmadı. Babamla yumurta savaşı oynadığımda babamın yumurtası <laughs> yenmişti. Bu arada yumurtası ne, savaşı ne diye, diye soruyorsanız babamla benim uydurduğum bir oyun. Bir tane sadece içi pişmiş bir yumurtayı alıyorsun. Dışında hala kabuk duruyor. Sonra onu alıyorsun. Böyle iki tane olma, iki kişilik. Biz bunu yemek yerken oynuyoruz de. Yumurta koyarken. İşte onu alıyorsun. Böyle alıyorsun. Bir, bir daha alıyor. Böyle çarpıştırıyor. Kırılan kaybediyor. Kırılmayan kazanıyor. Öyle bir oyun. İşte. Şimdi yatalım da daha rahat olayım. Oo. Cool.
Bu ne lan? Oğlum bu ne? <laughs> Açtım da değişik, çok anlamadım. Bu neymiş? Bu ne? Magic. Bu ne lan Magic? Yani. Aa, çok değişik şeyler varmış bunda. Yapımı. Sanki değişik şey. Lan eşya düştü. Ne olmuş? He. Hemen o zaman ben yapayım. Hemen o zaman benim yeni makinem hem bir eşyayı yapma makinesi. Onun, onunla hemen yapalım. üç, iki, bir. Video dışı kayıtlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız bakalım. Video dışı kayıtlar devam. Bunu böyle yapacağız. Hı. Tamam, dur oldu. Şimdi bu tarafı yapacağız. Oldu, oldu. Bu ne ya? Hiç sevmedim ben bunu. Hiç sevmedim. Çok kötüymüş. Çok kötü. Kötü bu. Şimdi ne yapacağız? Evet. Hı. Hu. Tamam. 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 Yani ne oldu? Kuzar. Kuzar. Cool bir zar saklama yeri çıkmış. Ben neden hep cool diyorum? Aa, düğmeli mi? İnanamıyorum. No, düğmeli değil de. Şimdi Şimdi şimdik anlamadım hiçbir şey. Bana ne oluyor? Uçtu. Neyse ya. Lan zar gitti. Zar gitti. Zar yok. Olamaz. Neyse zaten düzgün bir şey de çıkmamış. Neyse zar bari yardımcı olurdu bana. Zar yok. Ne yapacağım ben?
Belki videoyu açıp çok bulurum. Neyse. Evet. Arkadaşlar. Talihsizlik yaşandı. Zarı kaybetti. Bu şey. Ne oluyor ya, bir şey hissediyorum. Burada mı? Bir şey hissettim de. Neyse bu. Burada değil galiba. Yok, değil yok mu? Evet, burada değil. Ana o neydi lan? O neydi lan? Aa, zarı buldum. O zaman düzgün çalışırsa şu makine. üç, iki, bir. Video dışı kayıtlar. üç. Bu ne lan? Hiçbir şey anlamadım. Yani, yani bunu koyuyorsun. Sonra ne olması gerek? Ne olması gerekiyor şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım. Bunun dönmesi mi lazım? Yani ne olacak? Ya bu, bu oyuncak boşa, boşa gitti bir tane hakkımız. Git. Sadece seni, seni kullanırım ama zaten. Bu kutunu da kullanırım. Neyse ben bunu kullandım. Ama oynamak için kesinlikle kullanmam. Neyse ya, video için. Video dışı kayıtlar. Ee, belki devam eder. Oh yap. Evet, makine ne yaptı? Bu ne? Bana el, elime geldi. Ama yani hiçbir şey anlamadım. Şimdi diğer yumurtayı açıyoruz. Yumurtayı açma çabaları. Arada biraz yumurta yeme. Yumurtayı açma çabaları. Bitti. Evet, yumurtayı açtık. Muhtemelen bir dakika falan geçti ama siz on saniye izleyeceksiniz. En sinir olduğum şey bunları açmak. Az önce çok kolay açtım da şimdi hiç açamıyorum. De.
Abi bu neden açılmıyor ya? Ya yine saçma bir şey çıktı. Allah aşkına bu ne? Bu ne lan? Kamera mı bu? Dürbün mü? Hem dürbün varmış hem kamera varmış. Bana kamera çıktı. Hem de düzgün kamera bile değil bu. O lan bu çok karışık. O zaman üç, iki, bir. Bunu yap makine. Ya ay. Video dışı kayıtlar devam ediyor. Tamamdır. Şimdi bunu anlamam gerek biraz. Oğlum bu çok karışık. Sticker mı çıktı lan? Oh my gosh, sticker çıkmış. Ben bunu göstermedim ama. Göstermeyi unutmuşum. Unutmuşum şöyle. Neyse. Ha, bunu alıyor beni. Sonra bunun kırmızı şikosu olması lazım. Mışmışmış. Kırmızı şiko şey neredeymiş? Mışmışmış. İçinde miymiş? Değilmişmiş. Bir şeyin kaybetmişim. Bir şeyi kaybetmişim. Evet. Bu doğrudur. Bunu böyle mi yapacağız? Ne yapacağız? Rapper, rapper, D J, Viper, hypersonic, hypersonic. Değilsem rapper, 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 hyper, hypersonic. Olmuyor. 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 Değilsen de. Rapper, rapper, D J, rapper. Ay sen de hey kalkır. He bunu cool. Cool neyse. Bunu mu göreceğiz yani? Allah'ım ya. Bunu göreceğiz. Oradan bakınca Galatasaraylı bir fotoğraf göreceğiz. S G S'li bir fotoğraf. Numlock. Numclock. Neyse ismi işte. O onu söylüyorum.
İsmi de söylenmiyor ya. Sinir etti beni. Sinir etti beni. İsmi söylenebilir bir şey yap. Numkluk. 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 Klik. Klik. Niye? Klik. Bundan sonra ne? Klik diyeceğim. Klik. Neyse hadi devam. Keşke şu makineler gerçek olsa ya. Avucin kıyı bacak. Avucin kıyı bacak. Neyse avucuk. Avucin kıyı bacak. Açılmıyor. Baba ba. Hadi girdi. Yaşasın. Şimdi ne yapacağız? Ne ikinciye yeni geçtim be. Oh go. This is your ticket. Yok, this is your my top. This is this is this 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 this. <laughs> This is your this is your ticket. Ticket, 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 ticket. Make it, make it. This is your ticket. This is your ticket. This is your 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 ticket. Ticket, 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 ticket. Ticket mandır mandır. Monster koş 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 koş. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Simpatiko. Sempat. Iko. Iko. Sen tam bir sempatikosun. Neyse sempatiko YouTuber abi. Sempatiko abi bu videoya like atsana abi. Abi like etsene. Abone olsana. Çok şey istedim senden ama neyse. Nasıl duyacak lan bunları? Video kaydında değilim ben. Ne alaka? Neyse ya. Şey çok bir şey.
Ya arızalandı falan mı desem acaba? Makine arızalandı, daha yeni yaptım ama arızalandı, nasıl olduğunu bilmiyorum desem. Nasıl olur acaba? Yok kötüleşir mi? Yoksa tam tersi iyileşir mi? Yani iyileşmez. O yüzden demek ki. Böyle bu ne şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Neyse videoyu açayım. Evet, geri geldim. Yani makine yaptı ve ben burada yattım. Ve değişik bir şey oldu. Hiçbir şey anlamadım. Hem görünmüyor da. Hiçbir şey görünmüyor bile. Tam da yapamamış makine zaten. Ben de kendim düzeltiyorum. Neyse böyle bir şey oldu. Çok kötü. Yani kullanır mıyım? Hayır. Ama gerek var mı? Bir çekiliş <coughs> çekiliş öncesine vereyim miyim? Evet. O zaman sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. O zaman görüşürüz.